Herkese merhaba gençler. Bugünkü videomuzda şöyle tesisatımızdan gelen kabloya nasıl duvar tipi priz takılır onu göstereceğim. Stüdyo ışığımızı bir açalım. Şimdi prizimizin ortasında bulunan vidayı söküyoruz. Tabi bunda çerçeve falan oluyor. Sizin bu atınız falan olacak ama ben çıkma malzeme kullanıyorum şu an. Onlar elimde yok. Söküyoruz. Prizimizde üç adet şey var gördüğünüz gibi. Ortadaki her zaman topraklamadır. Bakayım buna topraklama işareti koymuşlar mı? Koymamışlar ama topraklamadır. Evet. Soldaki bunu nötr yapabilirsiniz. Genelde solu nötr yaparlar. Sağda faz yaparlar. Sağda faz olur. Ortada toprak. Toprak haricinde topraklama sürekli ortada olacak. Bu bir şarttır. Diğer türlü aksi takdirde yaparsanız patlayacaktır. Sigortanız atacaktır. Ama faz ve nötrün yerleri değişebilir ama genelde sağ fazı bağlarız. Evet, şimdi bu vidaları gevşetiyoruz. Şimdi burada tesisatımızdan gelen üç tane iki buçukluk kablo olacaktır. üç çarpı iki buçuk. Tabi ben şu an enyaf kullandım. Mavi nötrdür. Mavi nötr dediğim gibi. Sarı yeşil topraklama. Siyah kahverengi veya kırmızı kablo ise fazdır. Ben şu an burada siyah kullandım. Şimdi nötrümü getiriyorum. Sol tarafa bağlıyorum. Klemensime girdim. Normalde şurada klemens delikleri falan olur ama benim prizimde böyle direkt vida koymuşlar. Mecburen bu vidanın altına sıkıştırıyoruz. Ben buraya aslında papuç takacaktım. Kablo papucu. Ama içeride kaldığı için kablo papucum. Şu an atölyedeyim. Bir daha üşendim gitmeye, almaya. Şimdi topraklamanın zaten klemens yeri var. Onu yerine oturtuyoruz tabi. Biraz kırpalım. Kabloların dış aksamları klemensin dışında asla kalmayacak şekilde yapıyoruz. Yani şu teller dışarıda hiçbir şekilde kalmasın. Ve bunun da vidasını sıkıyoruz. Şöyle ben size zoom yapayım. Vidasını sıkıyoruz. Faz kablomuzu da getirdik.
Siyah kablomuz demiştik. Sağ kısma giriyorum. Farklı yerlere de girebilirsiniz. Veya yani farklı yerlere dedim. Nötrle yerinde değiştirebilirsiniz. Bu ikisini çıkartırsınız. Fazı bu tarafa girersiniz. Nötrü bu tarafa girersiniz. O fark eder. Şöyle bağlantısını yaptık. Ardından tabi siz bunu kasanın içine oturttuktan sonra sağda ve solda iki vidasını sıkıp tutturacaksınız. Sonra üstüne kapağımızı getiriyoruz. Takıyoruz kapağımızı ve ortadaki vidasını tekrardan sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi prizimiz sapasağlam oldu şu vidayı. Tam sıkamadım. Sapasağlam oldu prizimiz. Şimdi bir testini yapacağım hemen. Ben dediğim gibi şöyle sembolik olarak yapmıştım. Şimdi bunlara bir elektrik verelim. Direkt prizin içine sokacağım bunları. Kabloları. Evet. Şimdi elektriğimiz var burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi fazımıza bakıyoruz. Işık yanıyor gördüğünüz gibi. Nötre bakıyoruz. Nötrde bu ışık yanmaz. Topraklamada da hafiften bir ışık yanıyorsa toprak sağlam demektir. Şimdi multimetreyle de ölçümünü yapalım. Nötrü test edelim. A C yedi yüz elli volt kısmına getiriyorum multimetremi. Proplarımı sokuyorum. Tam değdiremiyorum. Nötr tam değmiyor sanırsam. Evet. Şimdi değdirdim. iki yüz altmış volt. iki yüz yirmi yedi volt geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet gençler, prizimiz çalışıyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.